12 Eylül 1980 darbesinden sonra yeni anayasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte çalışma hayatını düzenleyen sendikalar, toplu iş sözleşmesi ve grev lokavtına ilişkin kanunlar 1983 yılında yürürlüğe girdi. Bu kanunlar yasakçı, baskıcı, özgürlüklerden uzak, sendikaları ve sendikacıları kalıba sokmayı hedefleyen, toplu sözleşme yapma yerine yapmamayı, grev yerine yapma yerine yaptırmamayı, örgütlenme yerine örgütlenmemeyi hedefleyen yasalardı. Bu yasaların felsefesi ve içeriği bu şekildeydi. Ve uzun yıllardır bu yasalar tartışılıyor. Bir taraftan Uluslararası Çalışma Örgütü, ILO, Türkiye'yi listeye alarak bu yasaların değiştirilmesini istiyor. Diğer taraftan Avrupa Birliği ilerleme raporlarında bu yasaların değiştirilmesi yönünde Türkiye'ye telkinlerde bulunuldu. Fakat bugüne kadar iş başına gelen iktidarlar çeşitli yasa tasarıları hazırlamalarına rağmen bu yasalarda bir değişikliğe gitmediler. Dolayısıyla 12 Eylül'ün izlerini bu yasalar taşımaya hala devam ediyorlar. Şimdi Üçlü Danışma Kurulu diye tabir edilen, yani hükümet, işçi ve işveren sendikalarının temsil edildiği konfederasyonlar düzeyinde kurulda bu iki yasa tartışmaya açıldı ve bir uzlaşıya varıldı. Bu görüşmelere bizleri temsilen Türk İş Yönetim Kurulu ve uzmanlar katıldılar. Yeni taslağa şöyle kısaca bir göz attığımız zaman öncelikle 2821 olarak adlandırılan Sendikalar Kanunu ile 2822 olarak adlandırılan Toplu İş Sözleşmesi Grev ve Lockout Kanunu birleştirilerek tek bir yasaya dönüştürülüyor. Adına da Toplu İş İlişkileri Kanunu verilmiş durumda. Bu değişikliklerde önemli diyebileceğimiz bazı noktalar olduğu gibi eski yasanın tamamen özünün ve ruhunun korunduğu maddeler var. Ve bir yönüyle de grev yasakları da devam ettiriliyor. Sendikalar Kanunu açısından bakacak olursak Örneğin sendika kurma ve sendikaların işleyişi açısından bazı kolaylıklar getirilmiş durumda. Mesela kurucularda aranan nitelikler bir hayli azaltılmış ve bu noktadaki en önemli değişiklik bir sendikanın kurucusu ve aynı zamanda yöneticisi olabilmek için o iş kolunda fiilen çalışıyor olma koşulu var idi. Bu koşul ortadan kaldırılmış. Bunun anlamı hiç işçilikle ilgisi olmayan kişiler çeşitli amaçlarla sendikaları kolaylıkla kurdurabilecekler ve faaliyet yürütebilecekler. Bir yönüyle olumluymuş gibi gözükse de ama işçi olmayan insanların sendika kurması demek o sendikaların ya işverenler tarafından kurdurulacağı veyahut da bir takım siyasi veya başka amaçlar için kurdurulacağı ve faaliyet gösterileceği açıktır. Ancak kurucularda aranan niteliklerden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olma niteliği de kaldırılmış durumda. Bu aynı zamanda yabancıların da Türkiye'de sendika kurabileceği anlamına da gelmektedir. Yine üye olma koşulları, sendikalara üye olma koşulları kolaylaştırılıyor. Noterden üye olma şartı kaldırılıyor. Aynı şekilde istifa ederken de noterden istifa etme şartı kaldırılıyor. Bunun yerine e-üyelik diye tanımlayabileceğimiz e-devlet kapısı diye yasada tanımlanmış. E-üyelik sistemi, elektronik üyelik sistemi getiriliyor. Bunu biz olumlu bir şey olarak görüyoruz. Aynı zamanda sendikalı olma yaşı 18'di, 15'e indiriliyor. Böylelikle gençlerin de sendikaya üye olmasının önü de açılıyor. Bu yasa değişikliklerinde en çok merak edilen konulardan biri şu idi. Geçtiğimiz yıl yapılan anayasa referandumunda bir iş yerinde iki sendikanın olabileceğine ilişkin hüküm kondu. Bunun sendikalar kanununa nasıl yansıtılacağı önemliydi. Bu noktada şöyle bir düzenleme yapılmış durumda. Yine bir iş yerinde Birden fazla sendikaya üye olma yasağı devam ettiriliyor. Ancak işçi çalıştığı iş yerin dışında başka bir iş yerinde de çalışıyor ise o durumda ikinci bir sendikaya üye olma hakkı tanınıyor. Bu da olağan doğal bir şey olarak bunu algılıyoruz. Bunların dışında sendikaların yetkili olup olmadığına dair tespite ilişkin açılan davalarda yetki işlemleri durdurulmuyor. Şu anki uygulamada bir dava açıldığı zaman bakanlıkça yürütülen yetki işlemleri bu bekletici sebep olarak dava açılması görülüyor idi ve yetki işlemleri durduruluyor idi. Bu durdurulmuyor. Yetki işlemleri de bir taraftan devam ediyor. Yine bu kanun çıkarken işyeri sendika temsilcilerinin güvencesi var idi. Fakat 4857 sayılı iş kanununda iş güvencesi yer alınca buna paralel olarak sendika temsilcilerinin iş güvencesini de ortadan kaldırmışlardı. Yeniden sendika temsilcilerine iş güvencesi getiriliyor. İşten çıkarılan bir temsilciyi haklı nedenlerle işten çıkardığının ispatı işverene bırakılıyor. Bir ay içerisinde basit yargılama usulüyle davalar görülüyor ve işe iadede işveren çıkarılan temsilciyi işe almak zorunda. Eğer işbaşı yaptırmaz ise iş yerinde çalışıyormuş gibi maaş veya diğer alacaklarını ödemeye devam ediyor. Bu da olumlu bir şey. Sendika aidatları şu anda en fazla bir yevmiye ile kısıtlı. Burada sınırlama kaldırılmış. Bu tamamen sendikaların tüzüklerine bırakılmış. Ayrıca sendikaların mali açıdan denetlenmesine ilişkin yine sendikanın denetim kurulları yetkilendirilmiş. Ancak iki genel kurul arasındaki dönemi kapsayan sürenin yeminli mali müşavirce denetlenmesi öngörülmüş. Böylelikle yeminli mali müşavirler tarafından sendikaların denetleneceği yasa hükmü haline getirilmek isteniyor. Burada eskiye göre sendikalar kanununda Bazı önemli ilerlemeler var. Fakat bizim gözümüze çarpan en önemli eksiklik delege seçimleri yargı denetimi ve gözetiminde değil. Sadece delege seçim sonuçlarına itiraz 2 gün içerisinde iş mahkemesine yapılabiliyor ve itirazı mahkeme kesin karara bağlıyor. Ama bizim talebimiz delege seçimlerinin de yargı güvencesinde, hakim güvencesinde yapılmasıydı iş yerlerindeki delege seçimlerinin. Zaten sendika içi demokrasinin hayata geçirilmesinin en temel ilkelerinden birisi bu. Bütün üyelerin seçme ve seçilme haklarını özgürce ve demokratik yöntemlerle kullanabilmeleri. Birçok sendikada ne yazık ki bu konu istismar ediliyor ve antidemokratik yöntemler uygulanıyor. Hatta bazı sendikalarda hiç delege seçimi yapmadan seçim yapılmış gibi tutanaklar düzenlenerek delegeler sendika yönetimlerince tespit ediliyor. Bu yasadaki en önemli göze batan eksiklik bu.